<gasps> Hadi bakalım. Şen babacığımız var. <laughs> Neyse. Şen kardeşimiz var. Bir dakika, Zed'den aklımda öyle kaldı da. <laughs> Yok yok. Havuz mu bu? Şen havuzu mu? Havuz şen mi? Yok yok, bu havuz şen değil. Bu şey şen. Full Sapphire şen. <laughs> Şarkı sesimiz nasıldır? Yolunda mıdır her şey? Aloy devam. <gasps> Bayağı vuruyor. Ne girmiş bu çocuk? Yani bir şey oyuna girmedik diye de bir şey kaybediyordu sayılmıyoruz o şekilde bir tür bir şey. Öyle vuruyor da Shen bizi o şekilde öyle kolayca alamaz. Şimdi bir tane E'miz açıldığında her şey daha kolay olacak tabii. Biraz köşeden oynayalım. Kostüm... Ay şey de var ya, şey bahanesi. Kostüm var diye ya. Kostümle biraz... Ha şey değil mi bu? Ya kostümle skill'ler anlaşılmıyor ya. <laughs> Takım hiçbir şey demiyordur. O da takıma olan suçluluk duygusunu gidermek için <laughs> böyle bir şey söylüyordur. Ya kostümden görünmüyor ya. <laughs> Komik. Şöyle geriden geriden çünkü E'si var. Böyle gideceğiz. Hafif hafif şöyle vuracağız. Birazcık da inandıralım köşeden. Uzaktan Q atacağız. Tabii şuradan böyle bir hafif solungaç verip şöyle çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu bizim için. Yolundadır mı? Harikadır o halde. Şimdi o kapana sıkıştı ya. Çok bir şey denemeyecektir. Şöyle uzaktan Q atmaya devam edeceğiz. Fakat manamız bittiğinde çok tehlikeli bir hale bürünüyor olay. Au! Oh! <laughs> Neyse güzel oldu bu. Yani en azından tek başımıza onu da götürdük ölürken. Biraz komik oldu. Ölmeye de bilirdik aslında da orada işte. Şunu alalım çünkü çok fazla vuruyor. Bir de şunu alalım. Biz de TP ile gidelim. Aslında bunu yapması çok gereksiz. Aa, atsaydık gereksiz olacaktı. Yani can çekeceğimiz için günün sonunda bir gün ateşi, güneş ateşi birazcık hoş olmamış gibi ama neyse onu da toparlarız bir yandan.
Bu item gerçekten çok fazla vuruyor. Bir de Mundo'da özellikle. Ay bizde bir kişi konuştu. Bir kişi konuştu. <laughs> Ama ne yapalım ya? Top lane'de o konuda hakimiz top lane. O konuda sıkıntımız yok. Ancak böyle biraz bizi geri düşürür. Sonra biz de toparlarız. Şöyle sadece can toplamak için yapacağız bunu. Hafiften böyle. Normalde şimdi tanklaşmaya başladı ya. O çok durmayacaktır. Yavrum geriden oynuyor. Yavrum benim. Gerçi kim inanır ki buna? Aa! Oh! Bizimle beraber o da geliyor. Ama. Güzel, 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 güzel. Bir şeyin ilk defa bu kadar vurduğuna şahit olan kişiyiz tabii ki. Bunun üzerine bir tane mısır yenilir mi? Güzel yapmışız. Bunu da alalım. <laughs> Harikadır. Base'e gidelim. Bir şey okumuştum orada. <laughs> Bir şey yapışıyor diye bir şey okumuştum. Tamam. Düzeldik. Ablacığım o konuları karıştırmayalım. <laughs> Ablacığım o kadar o kadar nasıl yani? <laughs> Evet, çıtır çıtır olmuştur. Bir de olay birazcık galiba şeye göre de değişiyor. Normalde mısırlarda galiba mısırın iyisine de denk gelmek lazımmış. Bazıları böyle pat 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 patlamıyormuş. Onu biraz öğrenmiştik. Hoş geldik, merhaba. Şimdi burada, şimdi kolay yapmayacağız bunu. Biraz bekleyeceğiz. Yani ilk saldırdığı anda E atıp ulti atmayacağız. Biraz canını azaltalım. Bir iki kere kadar. Mesela burada artık çok yakınımıza girdikten sonra insaf diyerek iyi kaçtı buradan ama. Mesela ultiyle bir yere de gitmeye çalışabilirdi ama. Oo, hiç kıyamıyorum size. Buzdolabına mı gittiniz yoksa? <laughs> Paslanmamışız çok şükür. <laughs> Elimize sağlıktır. Bu iş sadece patlamış mısırlı olmuyor işte kısacası. <laughs> Harikadır, harikadır. Şurayı tamamlayalım. Zaman kazanmaya çalıştığını anlamadık ama. Ya zaman kazanmaya çalıştığını anlamamıştım. Kaçmaya çalışıyor sanmıştım sadece. Base'e gidelim.
Şimdi bunu aldık. Bunu aldık. Bir de şunu alalım. Şu an para bol olduğu için alalım yine de. <laughs> Illaoi'nin zorlandığı şampiyonlar Yorick ve Kled olabilir belki. Ya da sadece Kled diyebiliriz. Ben en azından Kled'e karşı zorlanıyorum sadece. Nasıl yani? Mısırlar yumuşuyorlar mı? Aslında güzel bir şey değil midir? Çok beklerse. Anladık. Tamam. Tamamdır. Şimdi normalde o yine bize vurmaya devam edecek tabii. Olay sadece farm yapıp sürekli böyle onu rahatsız edecek seviyede üzerine gitmek. Normalde seviye başlarında o bizi rahatsız ediyordu. Şimdi biz onu edeceğiz. Sürekli lane'de farm yapmamasını sağlamaya çalışacağız. Böyle helak oldu çocuk. <laughs> O baştaki avantajını sürdürebilirdi de. Au! Olmadı. Neyse Q'larla hallederiz biz bu işi. Belki şurada bir solungaç daha yok. Evet. Şimdi ona W attığımız zaman bize E ile karşılık verecek. O yüzden sadece öldü. Harika. Bu kuleyi alalım, base'e dönelim. Ya o sadece minyon kesmek istiyor. <laughs> Şiko hoş geldik. Merhaba. Ah! Dinlediğimiz müziklerin acaba dedik şeyi mi, ismini mi koymuş? Yani dinlediğimiz müziklerin değil de <laughs> az önce dinlediğimiz. Ya Thresh yine top lane'e <laughs> İşte supportlar ya bilmiyorum yani, tamam supportlara çok fazla laf etmek bizim haddimize değildir belki bir top lane olarak. Çünkü bot lane'de ne yaşanıyor bilmiyoruz sonuçta. Ama yine de sonuçta buna çok fazla hakkının olmadığını düşünüyorum. <laughs> Hakkını savunmasını beklerdim Shen'den. Bir base'e gidelim. Bir de su içelim.
Bunu aldık. Bir şey bekleyelim mi? Ay ben yapamam. <laughs> Allah'ın belası. Yapsaydı orada 4 saat <laughs> hastane hastane diye canımızın çıkmasını beklemeyecektik Allah'ın belası. Ya en azından şey yapmazlar. Allah Allah. İyice. Yani hayır, gece saati ama gerçi bir şey söyleyeyim mi? Gece saati belki birazcık daha böyle insanlar tetikleniyor olabilirler. Şimdi sabah ayılmaya çalışıyorsun, dereceli atıyorsun. Ha, tamam, buna da varız. Tabii biz uzun zamandır oynamıyoruz sabahları ama bir küçük dereceli meselesi mi olay? <gasps> Kim geldi buraya? Serhat geldi. Yok ki öyle bir şampiyon. <laughs> Var mı ki öyle bir şampiyon? Anlayamadım, gitti bir. Harika harika. Yani bu kadar kısa bir oyun beklenmezdi. Serhat kim? Serhat. Aa, var oyunda, evet. <laughs> Wow. Ana hesabımız bu bizim. Lige aldanmayalım lütfen. <laughs> Bunu aldık. Bunu da aldık. Şimdi buradan birkaç wave alalım. Sonra tekrar geri dönelim. Hoş geldik, hoş geldik. Merhaba. Şimdi normalde bizim paramız var. Bolluk içinde yüzüyoruz. Ama sonuçta bu para bizim, tamam mı? Harcarız harcamayız. Kime ne? <gasps> Kimsenin umurunda falan olmaz bu durum. Benim cebimdeki paranın hesabını ben yapabiliyorsam sen niye yapsın? <laughs> O yüzden base'e gitmeyeceğiz. E de çekemedi. Biz de alamadık. Birkaç wave daha duralım. Tehlikeliyiz şu an. Yasuo henüz <laughs> pistinden çıkmadı. Şöyle bir hafif bir yoklayalım durumları. Tamam, güzel. Şimdi o biraz base'e gidecek. Top lane'e bakan da olmaz. Abla biraz borç verir misin? <laughs> Ablam 1 lira yeter mi? <laughs> Daha fazla veremem de. <laughs> Ay ben yapamam. <laughs> Şey aklıma geldi bu 1 lira olayı da. Bir dakika, şu anda bir tehdit var. Şimdi biz kardeşimle beraber İlk okula başladığımızda ben bir dakika. Biz 4. sınıfız, o 2. sınıf. Ya bu çocuklar da niye böyle ya? Kuduruk bunların hepsi. Öyle bir şeyiz. Aramızda 2 yaş var. Aynı okuldayız. O aynı okula geldi. Ya kardeşim de çok küçük daha o zamanlar. Ya çok küçük ya, karıncadan biraz daha büyük olabilir. Ben de belki de karıncanın ablası kadar olabilirim. <laughs> Ondan sonra onun parası biten kişi oluyor. Geliyor, bende de 3 lira var. Onda da 1 lira var. <laughs> Ben 3 liranın benden isteyen kişi olur diye o 3 liranın 1 lirasını kardeşime saklayan kişi oluyorum. Sonra o işte normalde de işte katlar arasında da nöbetçi öğretmenler var ya. Nöbetçi öğretmenler de küçük çocukların yukarı kısmına çıkmasını istemiyor. Niye istemiyor onlar da ben anlamıyorum. Ne oldu? Küçük çocuk mesuliyeti mi almak istemiyorsunuz? Hocam, hocam. <laughs> Hocam ne oldu? <laughs> Alt tarafı küçük bir çocuk karınca kadar. <laughs> Acaba merdivenlerden düşer diye mi korktunuz? Bilemedim artık. Sonra kardeşim gelen kişi. Ben de onu 1 lira uzatan kişiyim. Ne olacak yani 1 lira 1 liradır, tamam mı? <laughs> Anca 1 lira, daha fazlası yok. <laughs> Hadi bakalım. Yalnız şu anda benim yanımda yiyecek var diyenlerim. Çünkü biz de kendimize aykırı bir şey yapıyoruz. Saat 1'e geliyor ve biz ağzımıza bir şey sokuyoruz. <laughs> Ama biz ona göre ayarladık. Tüm gün ağzımıza bir şey koyan kişi olmadık. Küçük böyle bir şey yedik. Böyle bir bar yedik. O bar yedikten sonra 2 tane de yumurta yedik. Küçük böyle. Ondan sonra kendimizi buna göre yedik. Buna göre ayarladık. Yani gece yemek yemek sonuçta kötü bir şey olsa da bazen biz zevk sonuçta dostum. Uçak gemim bir dakika, evet. Aa evet, şimdi hatırladım. Evet evet evet. Ne oldu oyuna? Oyuna ne oldu Allah'ın belasına? Hayır, elektrik değil. <laughs> Geldik mi F5? F5. Niye az önce oldu? Ne oldu? Virüs mü yedik oyuna? Oyuna bir virüs yedik gibicesinden bir şey oldu galiba. Ne oldu oyuna? <laughs> Kim öldürdüğünü onu söylesin. <laughs> Kalp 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 canlarımın içi. Az önce tam da ben de şey yapıyordum. Belirli başlı küfürleri baştan sona <laughs> sıralayan kişi oluyordum. Az kalsın. <laughs> Diyeceğim. Yasuo aşağıda da yukarı hiç çıkamam ki. Neyse yürüyeyim bari. <laughs> Merhaba. Yani işin özünde şu var. Kazandık oyunu.